Müslümanlığın en önemli göstergelerinden bir tanesi emanete riayet etmesidir. Emanet kıymetlidir. Ama nedir emanet? Altın mücevher mi? Para mı? Mal mülk mü? Bazen bir selam bile emanettir. Allah rahmet etsin. Esat Coşan Efendi'den dinlemiştim onu. Güzel bir hatıraydı. Benim de kalbime işlemişti. Almanya'da gurbette yaşayan bir gurbetçi abimiz yıllardır bir fabrikada çalışıyor. Hem de böyle çok düzenli çalışıyor. Tertipli, nizami, giriş çıkış saatlerine riayet ediyor. Bir gün patrona çıkmış. Demiş ona ki ben önümüzdeki ay bir ay ücretsiz izin istiyorum. Patron demiş ona ne izni? Avrupa'da izinler belli takvimlerde olur yaz aylarında. Senin demiş yazın yıllık iznin var. O zaman ne yapacaksan yap. İzin mizin yok. Demiş eğer bana izin vermiyorsanız ben işi bırakıyorum. Patron demiş ona ya hani bir izin istedin, izin vermedik diye iş mi bırakılır? Yıllardır burada çalışıyorsun, senin çoluk çocuğun var, kurulu bir düzenin var. Ne yapacaksın o bir aylık zamandaki böyle işten çıkmayı bile göze alıyorsun? Demiş hacca gideceğim. Ben Müslümanım ve hac vazifem var. Bu yılda hacca gitmeye karar verdim. Onun için sizden bir ay izin istiyorum. Öyle deyince adam demiş ha tamam ibadet içinse bir şeyler yaparız, ayarlarız. Hani ben öylesine bir izin istiyorsun zannetmiştim. İbadet içinse tamam demiş. İzin veriyorum sana. Adam da hazırlıklara başlamış. Hacca gidecek. Çalışmaya devam ediyor. Vakit gelince son gün işe gidiyor. Oradaki çalışma arkadaşların hepsiyle güzelce vedalaşıyor. Patrona çıkıyor. Alman Hristiyan patrona çıkıyor. Diyor patron ben gidiyorum. Helalleşiyorlar, vedalaşıyorlar. Bir de teşekkür ediyor izin verdiği için. Tam çıkacakken o Alman patron diyor ona ki Muhammed'e benden selam söyle. Müslüman ya, oraya gidiyorsun. Peygamberine benden selam söyle diyor. Bizimki de aleyküm selam diyor ve hazırlıklar, yolculuk, ardından Kabe'ye ulaşıyor. Hac farızalarını yerine getiriyor. Sonrasında da ziyaretleri yapmak için Medine'ye geçiyor ve Efendimizin huzuruna çıkıyor. Ravza-i Mutahhara'ya. Namaz kılıyor orada, dua ediyor. Böyle gözyaşlarıyla Efendimiz'e olan sevgisinin, muhabbetini, hasretini dile getiriyor. O anda aklına geliyor. Lan bizim patron bana demişti ki Muhammed'e selam söyle, peygamberine selam söyle. Geldi aklına, döndü. Ya Resulallah, bizim fabrikanın sahibi patron, Alman işte ismi de şu, sana selamı var demiş. Ardından birkaç gün daha Medine'de kalmış, ziyaretlerini tamamlamış ve sonrasında da Almanya'ya dönmüş. Ardından işbaşı yapmak için fabrikaya gidince bir bakmış ki fabrikanın sahibi patron Müslüman olmuş. Selam yerine ulaşmış, demek ki karşılığı da kalbe sirayet etmiş. Velhasıl dostlar, bazen bir selam emanet edilir size. Onu mutlaka yerine ulaştırın. Belki de içinde hayati bir sır vardır, kim bilir.